Evet arkadaşlar, bugün degaje yakanın tarifini vereceğim. Şimdi son isteğimiz bu yakaydı. Size bunu bir kağıt üstünde gösterimini yapıyorum ama aynı şekilde yine söylüyorum, siz kumaş üstünde bu yapmış olacağım, şu anki göstermiş olacağım degaje yakayı direkt kumaş üstünde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, aslında bu normalde bir kumaşın ortaya doğru büzüm şeklidir. Bunu kendi üstünüzde de omuzlara doğru büzerek de yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bir tarif vereyim ilk önce. Şimdi eğer ki kıyafetinizi kısa, yani kısa bir bluza yapmak istiyorsanız kol altında göstermiş olduğum yere kadar yapıp buradan kesip yapabilirsiniz. Ama kıyafetinizi uzun istiyorsanız işlem aşağıya kadar devam edebilir. Şimdi ben bunu kol altından aynı şekilde her zamanki gibi çizim işlemine başlıyorum. Şimdi burası kumaşımızın, ben bunu kumaş olarak tarif ediyorum size. İki katlı, bakın önü bu modelde sadece ön, arka düz yapılacak. Önde işlem olduğu için ben önü gösteriyorum. Şu an iki katlı kumaşımızın aynı şekilde orta kısmına yerleştiriyoruz. Şimdi belimizden, yakanızın, boynunuzun altındaki boşluktan, yakanızdan e, kısa bluz istiyorsanız istediğiniz kısalık nereye kadarsa ilk önce oranın ölçümünü yapıp bu kıyafetinizi, evdeki kıyafetinizi yerleştiriyorsunuz. Şimdi eğer kısa bluz yapıyorsanız şu kısımda bir üç santim, yani kıyafetinizden şu şekilde bir üç santim boşluk bırakın. Ama eğer uzun bir kıyafete yapıyorsanız kıyafetinizi biraz daha sıfırlayarak aşağı kısmını da devam etmeniz için bu şekilde kağıda yerleştirmeniz gerekiyor. Şimdi ben biraz asılıyorum çizdiğim yerden. Kısa yaptıklarını, arkadaşlarımızın kısa bluz istediklerinin üzerine şuradaki üç santimi bırakıyorum. Bakın yakada şöyle bir çizim yapayım. Şu kalan yerimiz, şimdi ben yakaya kadar çizimimi yapacağım. Bakın benim şimdi yaka açıklığım bu. Ama bu sizin yaka açıklığınızı daha düşük istiyorsanız yine boynunuzdaki boşluktaki kemiğinizden e, göğsünüzün üstüne kadar nereye kadar istiyorsanız bu çizimi siz de ister bu, bu şekilde veya buradan veya daha yüksekten bu çizimi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi yakanızın şöyle omzumuzu aynı şekilde her zamanki gibi omzumuzu çiziyorum. Bakın burası arka yakam. Ben burayı şöyle katlıyorum. Şöyle daha rahat görebilmeniz için. Şöyle ön yakamın yuvarlağını, yani ön yakamın yuvarlağını istediğiniz yere kadar. Şimdi bunu biraz daha dökümlü olacağı için şu şekilde bakın şöyle biraz daha aşağıdan yuvarlayacağım. Şimdi şöyle kolumu işaretleyeyim.
Her zamanki gibi kollarıma iğneleri koyun sizler. Ben şimdi şu anda iğneyi koymadan kendi bir şekilde beraber şöyle kolumun çizim işlemini gerçekleştireceğim. Sizler iğneyi koyarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Bakın şimdi yakadaki genişliği görüyorsunuz. Bu genişlik degaje yakada önde toplanmasını ve üst üste parçanın düş-, düşmesini sağlayacak size. Şimdi aynı şekilde bunu kumaş görüyorum. Paylı bir şekilde kumaşımda yaptığım gibi her zaman sizlerde her çekimimde söylüyorum. Kumaşı paylı bir şekilde kesim işlemini yapıyoruz. Şöyle kaymasın istedim. Şimdi ben bunu alıyorum. Bakın bu şu an kısa bir bluze yapılıyor. Siz bunu dediğim gibi aşağıya kadar aynı şekilde kıyafetinizi devam ettirebilirsiniz. Şöyle yakamızı. İsterseniz dediğim gibi bakın daha aşağıdan yakayı kesebilirsiniz. Degaje yakada bu öndeki yapılan bu büyüklük, şöyle açayım bakın. Şimdi gördüğünüz büyüklük bu kumaşta burası size dökümlü bir şekilde şuraya katlanacak ve arkayla önlerin omuzlarını birleştireceksiniz. Kumaşınız bu şekilde buraya döküm sağlayacak. Şimdi bu kağıt olduğu için size farklı gelebilir ama kumaşta bakın şu şu şekilde, şöyle tekrar yapıyorum, bu şekilde dökülecek. Arkayla ön omuzları birleştiriyorsunuz. Yanlarınızı birleştiriyorsunuz. Kısa bluz istiyorsanız bu şekilde bırakıyorsunuz. Uzun bluz istiyorsanız dediğim gibi tarifimde aşağıya kadar şu kısımdan devam etmiş olacaksınız. Yine uzun bluzunuzda de bu işlem yakanız size bu şekilde buraya bu şekilde dökülmüş olacak. Ben bunda kumaş kullanmak istemedim. Sadece tarif olarak size göstermek istiyorum. Degaje yaka çünkü normalde çok basit. Böyle kesmeden bile düşünün. Mesela şöyle söyleyeyim size. Kumaşınız var. Bu kumaşınızı düz bir şekilde de genişliğini siz e, bedeninizden biraz fazla yapıp düz bir şekilde de yapabilirsiniz. Eğriltmeden de yakanıza, omuzunuza topladığınızda kumaşın fazlalığını şuraya da bazen mesela şu kısımda da pile yaparak büzerek de bu buradaki kumaş aşağıya doğru döküm alır. Yani degaje yakada yapılacak tek işlem budur. İnşallah isteğinizi karşılamış bulunmaktayım. Ee, her zaman söylediğim gibi özelden takıldığınız şeylerde yardımcı oluyorum. Her zaman sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna mutlaka basın. Beni takip edin.